Buyurun.
Nasıl yaptık ama amcacığım? Tak tak.
Elinize sağlık.
Helal olsun vallahi.
Guten Morgen Maşıkçığım. Teyzeciğim gördün mü asansörü?
Aferin.
Teşekkür ederim öpeyim.
Al.
Aa.
Rahat dur.
Evladım konuşuyoruz şurada.
Buna mı 10 milyon istedi o ahlaksızlar gözüm? Hıh, kayışı çıkmış.
Ne bilelim efendim. Siz de zahmet edip bir bakmadınız. Motor yanmış dediler.
Allah kahretsin o sahtekarları inşallah. Hasta ettiler kocamı.
Üzülme teyzeciğim. Biz buradayız, bir telefon.
Al. Biz konuşuyoruz burada Dumkov.
Kesmesene sözlerini tertip. Konuşuyorlar. Aa.
Sus sensin Dumkov, edepsiz. Baba bak ne diyor.
Yalan mı? Hadi yürü. Hadi efendim müsaadenizle.
Ha efendim, borcumuzu ödemedik.
Ne borcu gözüm? Parça takmadık, bir şey yapmadık.
Aman efendim olur mu? Hiç olmazsa bir siftah.
O zaman ver bir 500 çocuğa.
Derhal efendim. Cafer unutturma bana bunu.
Baş üstüne.
Ayla Hanım siz de bir yandan hazırlansanız.
Tamam efendim, duyduk.
Teyzeciğim giyin güzel güzel öyle.
Nereye bakıyorsun evladım? Al şu parayı.
Teşekkür etsene Sabri Bey amcana.
Amcacığım teşekkür ederim. Çok makbule geçti bayram ertesi. Yolsuz kalmıştık.
Yürü hadi yürü, işimiz var.
Amcacığım çüz.
Buyurun.
Çüz evladım çüz.